Her şeyin bir sonu vardır, değil mi? Yaşanan her acının ardında saklı bir umut filizlenir. Tıpkı karanlık bir gecenin ardından usulca doğan gün gibi. Hayat belki de bu döngünün adıdır. Bir şeyler biter, başka şeyler başlar. Bir gonca gibi her umut da zamanla boy verir. Gökyüzüne doğru yükselir. Ama o da bir gün solar. Yaprakları toprağa düşer. Bir başka yaşamın başlangıcına dönüşür. Korkmamak gerek bitişlerden. Çünkü her son bir başlangıcın müjdesidir aslında. Mevsimler geçer, yapraklar sararır, rüzgarlarla savrulur ama ardından bahar gelir. Dallar yeniden tomurcuklanır. Acılar diner, izleri kalır belki ama o izler hayatın bize kattığı renklerdir. Zaman akar, her şey akıp gider. Ama bu akışta saklı olan bir sır vardır. Güzel anlar hiçbir zaman tam anlamıyla bitmez. Onlar bir anıya dönüşür, kalpte bir köşe bulur ve her hatırlayışta yeniden canlanır. İşte bu yüzden korkma. Çünkü her şeyin bittiği yerde yeni bir hikaye başlar ve o hikaye senin umutla attığın bir adımla yazılır.